Aşağıda verilen tabloda bazı cihazların çalışmasında kullanılan dalga çeşidi işaretlenmiştir. Buna göre tabloda cihazların hangilerinde kullanılan dalga çeşidi yanlış işaretlenmiştir diyor. Radyo dalgalarında radyo dalgaları kullanılır. Bununla çalışır. Doğru. Tomografide X ışınları kullanılıyor arkadaşlar. Burada da öyle söylemiş. Ultrasonda ses dalgaları kullanılıyor. Burada ses varmış. Termal kamerada kızılötesi ışın yayınlıyor. Kızılötesi kamera ya da termal kamera deniyor. Bu kızılötesi ışığı görünür ışığa çeviriyor. Mesela insan vücudu otuz altı buçuk santigrat derece etrafa kızılötesi ışın yayınlıyor. Termal kameralar da o kızılötesini görünür ışığa çeviriyor. Çalışma yöntemi de o. M R cihazında radyo dalgaları kullanılıyor. Burada ise gamma demiş. O yüzden yanlış oldu. Cevabımız M R'dan Edirne olacakmış deriz. P N maddelerin birleşme noktasında bulunan kimyasalların diyottan ileri yönde akım geçmesiyle ortaya çıkan enerjinin fotona dönüşmesi prensibiyle çalışan elektronik devre elemanıdır. Yaydıkları elektromanyetik dalgalar görünür bant aralığında olabileceği gibi infrared bölgede ışıma yapan türleri uzaktan kontrol uygulamalarında kullanılmaktadır demiş. Buna göre yukarıda söz edilen elektronik devre elemanının şematik gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar burada L E D'i tarif ediyor. Işık yayan diyot anlamında kullanılıyor. Normalde bir diyotun gösterimi şöyle olmuş oluyor. Bu normal diyot, yani tek yönlü akım geçiren devre elemanı. Ama bundan şöyle ışık gösterdiği zaman ışık yayan diyot anlamında L E D'in tanımı da öyle geçiyor. Çünkü ışık yayan diyot demektir. O yüzden cevabımız Bursa olmalıymış deriz. Özelliklerden hangi süper iletkenliğin uygulama alanlarından değildir demiş. Arkadaşlar süper iletken belli bir sıcaklığın altında akımın geçmesine karşı hiç direnç göstermeyen iletkene deniyor. O sıcakta kritik sıcak deniyor. Nerede kullanılıyor? M R cihazında kullanılıyor. Maglev raylı trenlerde kullanılıyor. Parçacık hızlandırıcılarda, saptırıcılarda kullanılıyor. Bu üç en bilinenidir arkadaşlar. Sorularda karşımıza bu üçünü mutlaka soruyorlar. Ayrıca manyetik enerji depolamada kullanılır. Neon lambada plazma kullanılıyor. O yüzden cevabımız Denizli olmalıymış deriz. Yukarıdaki tıbbi görüntüleme cihazlarından hangileriyle görüntülemenin gerçekleşeceği doku veya organa elektronik dalga gönderilir demiş. Arkadaşlar elektromanyetik dalga radyo T V dalgasıyla başlıyor. Radyo T V dalgası, mikrodalga, kızılötesi, baş harflerini yazmış şöyle, görünür ışık, mor ötesi, X ışınları ve gamma ışınları diye gidiyor. Bunlar elektromanyetik dalgalar, elektromanyetik tayf olmuş oluyor. Tomografide X ışınları kullanılıyor. Tomografi, bilgisayarı tomografi ya da röntgen cihazında X ışınları kullanılıyor. M R cihazında radyo dalgaları gönderiliyor. Ultrason cihazında ise ses dalgaları, dolayısıyla ses dalgaları bu grupta yer almıyor. O yüzden elektromanyetik dalgayla çalışan bir ve iki olmuş oldu. Yani cevabımız Denizli olacak. Tıbbi tanıda kullanılan ultrason cihazlarıyla ilgili olarak yargıların hangileri doğrudur demiş. Radyasyon içermediğinden birçok görüntüleme tekniğine göre riskleri azdır demiş. Arkadaşlar ultrason cihazında ses dalgaları kullanılıyor. Ama röntgende, tomografide, bilgisayarı tomografide X ışınları kullanılıyor. X ışınları zararlı. Ona göre bu çok daha zararı az, hatta zararı yok diyebiliriz bu anlamda. Hamileler falan çok rahatlıkla buna girebiliyor. X ışınına giremiyor. Röntgen cihazı röntgen çektiremiyor ama yani ultrason cihazına girebiliyorlar.
Bu anlamda radyasyon içermiyor. Bir doğru. Düşük frekans ses dalgaları kullanılarak gerçekleştirilen görüntüleme yöntemidir demiş. Değil. Çünkü insan kulağı yirmi ile yirmi bin hertz aralığındaki sesleri duyabiliyor. Bu yirmi bin üzerindeki frekansla çalışıyor. Buna da ultrasonik ses dalgaları deniyor. Ultrasonik. Eğer yirminin altındaysa infrasonik ses dalgaları deniyor. Yani düşük frekans yirminin altı oluyor. yirminin üzeri ise ultrasonik ses dalgaları. Burada ultrason cihazında ultrasonik ses dalgaları kullanıldığı için yüksek frekanslı oluyor. Düşük frekanslı değil. O yüzden ikinci yanlış oldu. üç. Ses dalgalarının farklı doku ve organlarda farklı oranda yansıyıp iletilmesinin bilgisayarda işlenerek görüntüleme prensibiyle çalışır demiş. Aynen öyle. Ee, mesela vücut içi bölgesine ses dalgaları gönderiliyor. Oradan geri yansımasından yararlanarak bilgisayarda işlenip görüntüye dönüşmüş oluyor. Bu anlamda cevabımız bir ve üçten Edirne olurmuş deriz. Süper iletkenlikle ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Süper iletken bir madde manyetik alanın dışına iter demiş. Aynen öyle arkadaşlar. Meissner olayı deniyor buna. Manyetik alanı dışarı doğru itiyor. Süper iletkenler diamanyetik maddelerdir. Zaten manyetik alan itme olayına diamanyetik madde deniyor. Diamanyetik madde manyetik alanı itiyor çünkü. Doğru. Süper iletkenler kritik sıcaklığın üstünde direnci sıfır olur demiş. Tam aksine kritik sıcaklığın altında direnci sıfır oluyor. Şimdi öz direncine ya da şuraya direnç diyecek olursak buraya da sıcaklık dersek. Normalde sıcaklık azalınca metalin direnci azalır. Ama belli bir sıcaklığın altına inildiğinde direnç sıfır gösteriyor. Bu sıcaklığa kritik sıcak deniyor. Bu arada bütün metaller süper iletken konumuna geçemeyebiliyor arkadaşlar. Süper iletkenlerin kritik sıcaklığın üstünde direnci sıfır olur demiş. Tam aksine altında sıfır olur. O yüzden yanlışı bulduk. Diğerlerine de bakalım. Maglev treni ve M R cihazının çalışma prensibi süper iletkenliğe dayanır demiş. Evet, en çok karşımıza çıkanlardan oluyor. Maglev tren, M R cihazı, e, manyetik enerji depolama, e, sonrasında süper şeyler, parçacık hızlandırıcılarda kullanılır. Bu dördü çok sık geçiyor, bilginiz olsun. Soğutulan her metal süper iletken özelliği kazanamaz demiş. Aynen öyle, bazıları kazanırken bazıları kazanamıyor. Her metal süper iletken konumuna geçemiyor. Cevabımız Ceyhan'mış. Bir X metalin öz direncinin sıcaklığa bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir demiş. X metalin sıcaklığı sıfır T aralığındayken yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar normal bir madde sıcaklık azalırken öz direnci, dolayısıyla direnci azalır. Belli bir sıcaklık değerinin altında akımın geçmesine karşı hiç zorluk göstermemesine süper iletkenlik deniyor. Bu sıcaklığa da kritik sıcaklık deniyor. Yani bunun altında hiç direnç göstermiyor. Diamanyetik özellik gösterir demiş. Evet, manyetik alanı dışlıyor. Buna Meissner olayı deniyor doğru dolayısıyla. Direnci sıfırda demiş. sıfır T'de direnci sıfır oluyor. Akımın geçmesine karşı hiç zorluk göstermiyor. Üzerinden akım geçirmez demiş. Tam aksine sıfır T'de sıfır direnç gösterdiği için akımı çok rahat geçirebilir dolayısıyla. O yüzden yanlış oldu üçüncüsü. Cevabımız bir ve ikiden Ceyhan olacakmış deriz. Yarasalar karanlık ve dar mağaralarda yüksek hızlarda rahatlıkla uçabiliyor. Hatta yarasalar çok ince telleri bile fark edebiliyor. Yapılan araştırmalar kulakları çıkarılan yarasaların yön bulma yeteneklerini kaybettiğini gösterdi. Arkadaşlar şöyle buluyorlar. Ses dalgaları gönderiyorlar. Engele çarpıp geri dönmesinden ne kadar mesafede e, engel olduğunu anlayabiliyorlar bu anlamda. Yani yön bulma yöntemi bu. Ona göre demiş cihazları ile görüntülemede kullanılan dalga çeşidiyle yarasaların yön bulmak için kullanılan dalga çeşidi aynıdır demiş. Yarasalar ses dalgaları kullanıyor. Dolayısıyla burada sonar cihazında ses dalgaları kullanıyor balık kümelerinin yerini tespit etmek için.
Ses dalgalarını gönderiyorlar. Balık kümeleri mesela çarpıyor, geri yansıyor. E ses dalgasının sudaki hızı belli. Ne kadar sürede geri geldiği belli. Mesela önündeki bilgisayar onun ne kadar derinlikte olduğunu anlayabiliyor. Çalışma prensibi bu. M R cihazında radyo dalgaları kullanıyor. O yüzden ses dalgası yok burada. İkinci de olmayacak. Ultrasonda yine ses dalgaları kullanıyor. Zaten ultrason yirmi bin hertz'ten yüksek frekanslı olan ses dalgalarına ultrasonik ses dalgaları deniyor. Burada da ultrasonik ses dalgaları kullanıldığı için ultrason cihazı ismini alıyor. Bu anlamda burada da ses dalgası kullandık. Cevabımız bir ve üçten Edirne olacakmış deriz. Oda sıcaklığında süper iletken olan bir madde keşfedildiğinde gelişmelerinden hanginin önü açılmış olur? Arkadaşlar şu an oda sıcaklığında yapılmış bir süper iletken yok. Bilim insanları bunun üzerine çalışıyor. Çok düşük sıcaklıklarda süper iletken elde ediliyor ama bu da kullanım alanını sınırlıyor. Çok yüksek miktarda enerji harcamak gerekiyor onu süper iletken konumuna getirmek için. O yüzden de belirli alanlarda kullanılıyor. Nerede kullanılıyordu? M R cihazında vardı mesela. CERN gibi parçacık hızlandırıcılarda vardı. E, manyetik enerji depolama sistemlerinde vardı e, gibi. Dolayısıyla çok daha yüksek veri işleme ve hızlı bilgisayarların önünü açacaktır. Çalışırken ısınmayan elektronik aletler yapacak, ısınmadığı için de bozulma oranı azalacak. Dolayısıyla en büyük nedeni ısınmadan dolayı aslında bozuluyor. Enerji kaybının olmadığı elektrik iletim hatları, değil mi? E, bunlar da önünü açılmış olacak. Bu anlamda cevabımız bir iki üçten Edirne olurmuş deriz. Aşağıdakilerden hangisi lazer ışığına ait bir özellik değildir demiş. Uyarılmış emisyon yolu, yoluyla elde edilir demiş. Aynen öyle arkadaşlar. Uyarılmış emisyon yoluyla elde ediliyor. Ee, odaklandıkları noktalarda yüksek sıcaklar elde edilebilir. Evet. Doğrusal yol boyunca aynı enerjiye sahip, aynı frekansa sahip güçlendirilmiş ışık elde edilmiş oluyor bu yöntemle. O yüzden de enerji yoğunlukları yüksek olmuş oluyor. Yağmur, sis, kar gibi atmosferik olaylardan etkileniyorlar. Burada etkilenmez dediği için yanlış oldu. Tıpta birçok alanda kullanılıyor dolayısıyla. O yüzden cevabımız denizde olacak. Yukarıda verilen bir ve iki nolu açıklamaların karşılığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. bir. Maddenin atomik ölçekleri özelliklerinde yapılan düzenlemeler sonucunda büyük ölçekli istenilen özelliklerde malzeme oluşturmayı amaçlayan alanlardır demiş. Arkadaşlar maddenin atomik boyutta molekül dizilişine müdahale edebildiğimizde istediğimiz malzemeyi üretebiliyoruz. Nanoteknolojide bu olmuş oluyor. Nanometre metrenin milyarda biri olmuş oluyor. Bu boyutlardaki malzemelerle daha çok ilgilenmiş oluyor diyebiliriz. Çünkü atomik boyut olmuş oluyor. Atomik boyutta da mesela doğadan esinlenerek yeni malzemeler üretilebiliyor. Yani nanoteknolojiyi tarif etmiş dolayısıyla burada. Diğerlerini eledik. İki, sıcaklığın belli bir değerin altında düşürüldüğünde bir malzemenin elektriksel direncinin ortadan kalkması, burada da süper iletkenliği tarif etmiş. Kritik sıcaklığın altında malzeme süper iletken konumuna geçebiliyor. Tabii ki süper iletken olabilen malzeme, her malzeme değil. Bu anlamda süper iletken olacağı için cevabımız Adana olurmuş deriz. Süper iletken özelliği gösterebilen K metali şekil birde T bir sıcaklığında, şekil ikide T iki sıcaklığındadır demiş. Arkadaşlar manyetik alanı uzaklaştırır, yani diamanyetik madde gibi davranır. Şekil bire baktığımızda K metali diamanyetik madde gibi davranmamış. Yani henüz süper iletken konumuna geçmemiş T bir sıcaklığında. Ama T iki sıcaklığına getirildiğinde süper iletken konumuna geçtiğini manyetik alanı dışladığından anlıyoruz.
Çünkü belli bir sıcaklığın altına inildiği zaman şu aralıktayken süper iletken konumuna geçiyor. Şurası sıcaklık, burası ise öz direnç, yani direnç diyebiliriz bu anlamda. Sonuçta öz dirençle direnç doğru orantılı. Bu kritik sıcaklığın altında süper iletken konumuna geçiyor ve manyetik alanı dışlıyor. Buna Meissner olayı deniyor, manyetik alanı dışlamasına. K metali T iki sıcaklığında süper iletkendir demiş. Evet. Manyetik alanı dışladığından anlıyoruz. K metali için T bir sıcaklık kritik sıcaklık değerinin üstündedir demiş. Evet, kritik sıcaklığın altında olsaydı T iki gibi manyetik alanı dışlardı. Yani süper iletken konumuna geçerdi. Demek ki burada kritik sıcaklığın üzerindeymiş. O yüzden iki de doğru olmuş oldu. üç K metali T iki sıcaklığında paramanyetik özelliği özelliğine sahiptir demiş. Hayır, tam aksine diamanyetik madde özelliği gösteriyor. Manyetik alanı dışlamaya diamanyetik deniyor. O yüzden üçüncüyü attık. Cevabımız bir ve ikiden Ceyhan olacakmış deriz.